Bizim bugün um, bugün Ludwigsburg Tüp Bebek Merkezi'nin başkanı um, um, Dr. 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 Andreas Ottun konuğuyuz. Bu bölümümüzde masraflar um, konusunu ele um, alıyoruz. Um, Kriyop rezervasyon, sperm hücrelerini veya yumurta hücrelerini, hücrelerini koruma, hücrelerini koruma kanser tedavisinden önce dondurma ve daha sonra bir aile kurma imkanına sahip olma olasılığıdır. Kriyop rezervasyon denilen işlemin masraflarını karşılamak için hastaların ne gibi seçenekleri vardır? Yasalarda bu konulara dair uzun süren belirsizlikler vardır. Sigorta şirketleri hastaları bu alanda destekliyor um, mu? Bize bu seçeneklerden bahseder misiniz? Evet, bazı yeni yasa maddeleri konularak bu alanda epey adımlar atıldı. Sizin de az önce söylediğiniz gibi bu konu uzunca bir zaman belirsizdi. Daha önceleri devlete bağlı sağlık sigortası şirketleri masrafları karşılamıyordu. Ancak artık onkologların, yani kanserleri, tümörleri tedavi eden doktorlar tarafından, doğurganlığa zarar verebilecek bir tedavinin planlandığı, doğrulandığı takdirde masraflar ödenmektedir. Bu durumda sperm hücrelerinin veya yumurta hücrelerinin dondurulma masrafları da sağlık sigortası tarafından karşılanır. Bu, hastanın artık bu hücrelerin dondurulması ve saklanması için ödeme yapmak zorunda olmadığı anlamına gelir. Böylece dondurulan hücrelerin uzun yıllar boyunca saklanması bile yasal sağlık sigortası tarafından karşılanır. Bu işlemler için hastaların ne gibi seçenekleri vardır? ek masraflar gibi durumlar söz konusu mudur? Ya da hastalar için sınırlamalar var mıdır? Normalde ek masraflar gibi bir durumun olmaması gerekir. Kriyoprezervasyon, yani yumurta veya sperm gibi üreme hücrelerinin dondurulması tamamen yasal sağlık sigortası kapsamındadır. Bu, hastanın muayenehaneye sağlık sigortası kartıyla gelmesi gerektiği anlamına gelir. Hastaların onkologdan alınan onaylı belgeleri beraberinde getirip ilgili tüp bebek merkezine sunmaları gerekir. İlgili yönetmelikte belirtilen ön koşullar yerine getirilirse, dondurma işleminin tüm masrafları yasal sağlık sigortası tarafından karşılanarak bu işlem gerçekleştirilir. Bu bağlamda bazı kısıtlamaların olduğunu bilmek önemlidir. Örneğin kadının yani yumurtaların dondurulacağı hastanın 40 yaşın üzerinde olmaması ve erkeğin 50 yaşın üzerinde olmaması gibi kısıtlamalar vardır. Bu ilgili yasal yönetmelikte belirtilen sınırlamalardan biridir. Yani ilgili onkolog üreme hücrelerine zarar veren bir kanser tedavisi uygulandığını belgelerse ve hastanın yanında bu belgeler varsa, bu tedavi sigorta şirketleri tarafından karşılanacaktır. Özel sigortalı olan hastalar için durum nasıldır? Özel sigortalılar için bağlayıcı bir düzenleme bulunmamaktadır. Örneğin erkeğin testis tümörü var, ya, tedaviye tümörü, tedaviye tümörü, de, tümörü var ve tedaviye başlamadan önce sperm hücrelerini dondurmak istiyor. Und dann vorbegin, Bu durumda e, özel sağlık sigortası aslında an, bunu karşılamalıdır. Then, ancak her bir durumda sağlık sigortası in şirketine in sormanız e, e, ve masrafların karşılanacağına in dair in yazılı kase, bir garanti, bir garanti in almanız in gerekir. E, çünkü çoğu zaman sigorta e, sözleşmelerinden so bunun da o, sigorta kapsamında olup olmadığı, e, olup olmadığı kolayca da, anlaşılamamaktadır. So that, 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 that Kadınlar için yumurta dondurma süreci hormon enjekte etmeniz gereken daha karmaşık bir prosedürdür. Buna dair masraflar da tamamen karşılanıyor mu? Aslında ön görüşme, danışmanlık seansı, tedavi başlamadan önce yapılması gereken hormon testleri, ilaçlar, ultrason ve yumurta toplama işlemlerinin tümü yasal sağlık sigortası tarafından tamamen karşılanmaktadır. Bekleyi terapi tamamlandıktan ve kişi çocuk sahibi olma isteğini gerçekleştirmek istediğinde bu işlemlere dair masraflar kim tarafından karşılanır? Also, da haben sich die gesetzlichen Krankenkassen darauf verständigt, dass hier yasal aynı, sağlık die sigortaları die komendan, doğurganlık sorunu denn, yaşayan denn, çiftler denn, için geçerli olan düzenlemelerin haben, burada also by, da geçerli olmasını kabul etmiştir. Some some reasons, sonuçta haben. prosedür şu şekilde Let's işliyor. Is, Öncelikle ilgili formları form doldurarak, the doldurarak the sağlık the sigortası, the sigortası the şirketine must. bir başvuru yapmanız gerekir. wird abgestempelt bei der Krankenkasse sonrasında tedavi başlatılır. Bu, dondurulmuş yumurta hücrelerinin veya dondurulmuş sperm hücrelerinin suni döllenme yoluyla bir araya getirilebileceği anlamına gelir. Bunun sonucunda döllenmiş yumurta ve embriyolar elde edilir ve bunlar hastaya yerleştirilir. Prensip olarak, bu tedavi masraflarının yüzde 50'sinin yasal sağlık sigortası tarafından karşılandığını bilmelisiniz. Bu da belli bir miktarın hasta çift tarafından ödenmesi gerektiği anlamına gelir, yani tedavi başına 1500 ila 2000 avro arasında bir tutar. Ancak bazı sağlık sigortası şirketlerinin %100'e varan oranlarda daha yüksek masrafları da karşılayabildiğini belirtmek gerekir. Bu nedenle, zamanı geldiğinde, sağlık sigortası şirketinizi değiştirmeyi ve yasal yardım olarak adlandırılan bir çerçevede tam masrafları karşılayan bir sağlık sigortası şirketine geçmeyi de düşünebilirsiniz. Bu prosedürün ne sıklıkta uygulanacağının da bir sınırı var. Örneğin, 3 veya 4 yumurta ve belirli sayıda sperm varsa, ne olur? Örneğin belirli sayıda yumurtayı çözer ve döllenmelerini sağlarsanız bu bir terapi denemesi sayılır. Eğer terapi denemesi başarısız olursa ve daha sonra daha fazla yumurtayı çözüp döllerseniz bu ikinci bir denemedir ve yasal sağlık sigortası 3 denemeye kadar masrafların %50'sini karşılar. Ayrıca bir gebelik elde edilir ancak herhangi bir nedenle devam etmezse, örneğin kürtaj ve düşük nedeniyle, ki bazen bu da olabilir, o zaman bu denemenin tekrarlanabileceğini bilmelisiniz. Eğer hamilelik başarıyla tamamlanır ve bir çocuk doğarsa ve sonrasında dondurulmuş hücrelerle ikinci bir hamilelik başlatmak isterseniz tamamen yeni üç deneme hakkınız vardır. Verdiğiniz tüm bu bilgilerin hastalar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu süreçte insanlar için belirli bir finansal maliyet söz konusudur. Sağlık sigortası şirketini değiştirme öneriniz için de teşekkür ederim. Sanırım bu konuya dair önemli bilgileri bir araya getirdik. Bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Video içeriklerini sürekli geliştirmek istiyoruz. İçerikte ilgili var, özel sorularınız ve konu önerileriniz de için de yorum kısmından veya e-posta yoluyla bizimle iletişime de geçebilirsiniz. De Kanalımıza abone olup yeni bölümlerden anında, anında haberdar olun.